16. soru. Bu metinde Haldun Taner'le ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın önde gelen yazarlarından biridir. Türkiye'de epik tiyatro ve kabare tiyatrosunun öncüsüdür. Edebiyat yaşamına gençlik yıllarında yazdığı skeçlerle başladı. Haldun Taner ortaya koyduğu tiyatro eserleriyle Türk tiyatrosunun kutup yıldızı olmuştur. Töhmet adlı ilk öyküsü 7 Gün dergisinde Haldun Yağcıoğlu takma ismiyle 1946'da yayımlandı. Türk tiyatrosundaki ilk epik tiyatro örneği olan Keşanlı Ali Destanı adlı oyunu ile dünya çapında tanındı. Şimdi bakalım eserlerinde gerçek ismini kullanmaktan kaçındığı. Şimdi ben böyle bir ifadeye değindiğini burada hiçbir yerde göremiyorum. Neden? Şimdi burada bir yargı var aslında takma isim kullandığı ile alakalı. Ancak bu şu demek olmaz. Yani gerçek ismini kullanmaktan kaçınıyor. Böyle bir ifadeyi ben buradan çıkartamam. Sadece 7 Gün dergisinde bir öyküsünde takma isim kullandığını anlarım. B seçeneği tiyatro türündeki eserlerle tanındığı. Evet, buna ulaşabilirim. Nereden? Bakın Türkiye'de epik tiyatro ve kabare tiyatrosunun öncüsü olduğunu söylemiş. Bu şekilde tanınmış. Tiyatro alanında yol gösterici olduğuna nereden çıkartıyorum? Bakın Türk tiyatrosunun kutup yıldızı. Biliyorsunuz kutup yıldızı da yön gösteriyor arkadaşlar. Dünya çapında tanınan bir yazar olduğunu ise son cümleden çıkartabiliyorum. Yani cevabımız A olacak.